Evet, YouTube'daki güzel kardeşlerim, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizle Shen oynuyorum. Size Shen oynuyorum ve yanımda da Kaan abiniz var. Bu açılışı oyun bittikten sonra yaptım. Bunu anladınız biliyorum. Oyun bittikten sonra yaptım. Efsane bir oyun geliyor. Hazırlanın. Görüşürüz. Ah. Siz yarın mı gidiyorsunuz Kim Milyoner Olmak İster'e kanka?
Ee, evet sabah yedide çıkacak galiba.
Sabah yedide. Siz öyle arkada duracaksınız. İşte yarışmacının bundan arkadaşı falan mı diyecekler Eylül'le sana?
Eylül gelmiyor galiba. Sadece ben gidiyorum.
Ha. <laughs> Vay be. Öyle olacak değil mi? Hayat Su acilen sponsor ol bu adama. Kim yarışıyor? Bizim Revanç yarışıyor beyler. Abi herifin yaptığı harekete bak ya. Tal Hios taktiği yapıyor. <laughs> Bunu yapan heriflere hep ayar olmuşumdur ama Hios'u severiz. Şimdi ananı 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 ananı. Eee da Eee dal. Ne oldu? E ben burayı böyle freezelesem ne yapacağım? Dal ne oldu sana? Dal. Dal ne oldu? Dal ne oldu? Gel bir tane ha, salak. At o flash'ı. Ulan bir anda şu minyonlar ölse de iki olsam. Tamam, Jackson flash'ını aldık. Bu güzel bir takastı beyler.
O eşleşme nasıl ya? Ben Jax sanki yener bir süre sonra gibi.
Bak. Bak yendi. Gördün mü?
Oy.
Oo, YouTube'a selam, aleyküm selam, as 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 as. Hop, YouTube'daki güzel kardeşlerim. Eğer bu solo kill'i beğendiyseniz bu solo kill'e her like bir aha aha bradır.
<laughs>
Ona göre söyleyeyim size. Adamı biraz daha döveceğim beyler. Çünkü zaten base atacağım ya. Base atacağız zaten. Zaten base atacağım. Gel. Zaten base atacaktık, yalan mı? Lan alo, acil cevap ver, kaç santim? <laughs> Abi şuraya yürü, şuraya yürü. Kili getirdim ayağına.
Rengar yürüyor, Rengar yürüyor.
Yürü, kili aldık. Ha, verdim slow'u. Ha, yat aşağı. Tamam, çok güzel. Of beyler, bu var ya, bu herif öyle bir yedi ki hani aklınız hayaliniz almadı, almaz nasıl bir yediğini bu herifin. Değişmeyecek gibi. Dur bakayım, şurada şöyle bir wave'i tutayım. Ulan bu adamı burada kesebileceğiz mi YouTube? Twitch ses ver. Bu adamı bakalım burada kesebileceğiz mi beyler? Bence kesemeyeceğiz. Double kill vereceğiz.
Çok minyon var ya.
Aha.
Ama galiba.
Yat oğlum aşağı. Gel puşla, gel puşla, gel puşla.
Helal.
Rengar öküz gibi fed olacak. Bütün farmları al lan Rengar. Al ama izin veriyorum sana, al hepsini. Sen orada bekledin ya kardeşim. Sen orada bekledin ya, ben sana bu oyunu nasıl kazanacağım iyi izle. Puşla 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 puşla. Beyler karşınızda Jax veyahut da Irelia varsa Shen'e her zaman ilk item Sunfire'dır, unutmayın. Zaten base damage'ı yüksek oluyor. Karşınızda da tank bir şampiyon olmadığı için adam ne armor kasabilecek ne M R kasabilecek şimdi. Sunfire'ın verdiği A P damage'dan kolaylıkla adama hasar eşyası olmadan iyi bir hasar çıkartacağız. YouTube'a selam. Aleyküm selam güzel kardeşim, hoş geldin. İzle. Kaan ultim var babacığım.
Tamam.
Ulti şeklimiz var. Şemalimiz var. Rek'Sai Meksai. Aha. Konu helal oğlum. Bak beyler gördünüz mü? Adama Rengar'a o wave'e hepsini pushlattım. Adam buradan büyük bir lead aldı ve oyunu taşıyor. Ama orada aşk yüzlük yapıp ya git bırak farmları desem adam bırakacaktı. Ama baba yine tecrübesiyle tecrübesiyle yine gördüğünüz gibi. Oğlum ölüyor muyum lan? Oğlum ne oluyor lan? Ne yiyorum blok yedim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Aha. Şimdi sıkıntı beyler. Sıkıntı başladı. Neyse dur bakayım. Armorum geldi. Bir flash bir anda. Oy clutch flash clutch. Clutch flash. Beyler burada yemeden önce bir base mi atsak ne diyorsunuz? Yemeden önce iki son base. Salak Kha'Zix ne yapıyorsun ya?
Yardıma geleyim mi sana? Sen bana base at, ultiyle gel.
Yok be oğlum bak. Aynen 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 aynen. Aynen yürü yürü aynen aynen kanka yürü. Yürü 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 aynen aynen aynen.
<laughs> Tamam yürüyorum. Bak tamam yürüyorum. Oğlum <laughs> lan dur.
Yürü yürü.
Niye bu kadar erken attım ben?
Tamam git kanka. Adamlar kaçacaktı zaten ya. Tapa T P atmışım gibi oldu sağ olasın. <laughs> Kaan'ı kullandık Ersin at başı.
Ward olarak <laughs>
Kaan'ı ee, <laughs> ne?
Ward olarak kullandık.
Kaan'ı bir e, kağıt parçasıymış gibi havlu niyetine işimizi bitirdikten sonra çöpe attık. At başlığı Kaan'ı prezer... <laughs> Mal mısın oğlum, o ne demek Skati? At başlığı Kaan'ı attık. Dal abi bir yanlışlık mı var, hala ölmedin kardeşim. Baba şimdi YouTube'a çektiğimiz için hani tryhard'ın nirvanasındayız, anladın mı? Şu an tryhard'ın nirvanasındayız kardeşim. Gel biraz da ben vurayım sana ya. Gel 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 it oğlu gel gel. Eşeğoğlu eşek gel.
Veigar Fat.
Oy, efsane bir taunt.
Oy.
Efsane o taunt'un clutchlığını gören var mı? Yat oğlum aşağı. <laughs> Ya ya Jack sen daha çok çok devam edersin. Boran'ım üç lira. Rengar gel kill al. Gel kill al bak Rengar. Rengar gel kill al diyorum sana. <laughs> Gel kill al. Gördünüz mü bak oltaya e, oltaya ekmeği taktım beyler. Oltaya ekmeği taktım. Dino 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 gel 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 şen gel oğlum gel. Rengar abin seni ham yapacak. Ham yaptı bitti. Jackson ile ayağı titriyor diyorum sana ya. E gel sen bana. <laughs> Ersin Atoğlu'nun başı. E, Jax'ı Adana dürüm yaptık. Yedik.
O sıfır altı sıfır Ankara'ya selamlar ya.
sıfır altı sıfır Ankara'ya selam. Kadir'im beş lira Pankilül'ün. Gel kanka gel gel. Ana stunlıydım, ulti atamadım.
Ya öldüm. Ne oldu? Keş. Neyse. Alırsın Kha'Zix'i. Helal. O, o adam kesin yener seni.
Yok be oğlum, bu adam bana hiçbir şey yapamaz kanka.
Sanki yapar mı acaba?
Kanka yok be oğlum, bu adam bana hiçbir şey yapamaz. İzle nasıl kesiyorum kanka. Gördün mü? Bak Taunt Flash'in klaslığını gördün mü chat?
Oy.
YouTube sen gördün mü? Hadi Twitch chat'i görmedi de. Ama sen gördün. Siz de gördünüz Twitch. Oy. <laughs> Oğlum bunlar ne yapıyor ki? Bunların manası yok ki. Ha? Bunların manası yok.
Uğur geliyorum. Ultim var.
Ulan beklesene Veigar, ben sana bir şuradan bir gireyim böyle. Bir hız hız taunt var da.
Var mı tam bir şey?
Hız var mı hız?
Yok şu an hız yok.
Helal. Ersin burayı kes. Ersin burayı direkt kes. Burayı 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 burayı. Burayı hemen kes, hemen kes. Hemen kes.
Ben burayı bir oynayayım o zaman Ersin.
Tamam burayı oyna, burayı tersine çevirelim o zaman Ersin. Kaan abin sana oynuyor bak. Aha.
Aa, bu ne? Ne oluyor? Bu ne?
Fatma Gül kaç. Kaç a**ım kaç. <laughs> Der seni. Devam ki.
Kaçtım.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Uğur kardeşim iyi yayınlar. Harika bir gameplay videosu bizleri bekliyor gibi gibi gibi.
<laughs>
Hayranlık, hayranlıkla izliyoruz. Alper'im estağfurullah güzel kardeşim. Ama bu oyun e, Jackson tabiri caizse bacısını derken Veigar da benim Tabiri caizse hani nazik bir dille söylemek istersen bunu, babasının Veigar'dan tek yedik harbiden. Onu ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bot Rükşen Ersin bak bu küfürlere sansür koy, sonuna başımız belaya giriyor. E, oğlum şimdi bu Jax bizim alır lan. Bu ne oğlum? Bu adamı kim böyle kastırdı böyle?
Adam bir sekiz kim kastırdı? <laughs> Adam bir sekiz mi? Kim kastırmış olabilir ki? Geliyorum.
Oğlum herif belam. Bak bir anda flash. Oy!
<laughs> Oho, ne yaptın lan?
Lan oradan kaçsaydın var ya ananı. Tamam devam et sen onları. Çok güzel. Hadi bir Q'yu tutturacaksın.
<laughs> Tamam öldü.
Helal.
Bam.
Şimdi bir anda düşüşüne taunt hesabı. Oğlum herif ne koyuyor? Herif ne koyuyor? Ne koyuyor? Hiç belli değil.
Geldim.
Ananı öldüm kanka.
Geldim. Geldim.
Neye geldin? Ananın Veigar'ını senin ben. Ersin bu küfürleri kes babacım. Bu sahneyi de kes. Böyle oyun şimdi. Abi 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 drop drop. Oğlum Jax peşimde. Ah kaçın. Jax peşimizde.
Drake var. Çok büyük Drake.
Wow, yürü yürü. Yürü lan yürü oğlum yürü. Bu ana yedik. Kaan yedik. Aha adamlar da yedi.
Uğur izle. Uğur Uğur Uğur.
Ay onu da kes. Drake'i alalım. Gir şu Drake'e. Gir gir gir. Kha'Zix yok. Kanka zonla kanka zonla. Kaan.
Tamam, Zoni Sport yapacağım onları.
Aynen Zoni Sport. Hayatını ver oraya. Hayatını ver. Sen buradan gidiyorlar Kaan.
Oğlum adamlar gelmiş.
Drake, aha Drake'i aldık. Drake'i mi çalıyorlar? Kaan yardım et Kaan. Kaan. Can kaçtı. Vay helal. Oğlum ne fight çıktı chat, gördünüz mü orada? Ama senin nasıl kalktı hiç belli değil ha. Benim nasıl kalktı o da hiç belli değil. Vey karmaya taş ya. Of of kadimli oyun. Hmm. Flash'ı doğru zamana bekletiyorum. Kuşin ne yapayım şimdi orada flash atıp yani. Öleceğim onun yerine güzel bir böyle bir hani tricky. Oy Elwind bire bir, ikiye bir, üçe bir, dörde bir Elwind yattı orada.
<laughs> Orianna. Oğlum.
Orianna bu yana o yana. Kır pidesi, yok kıymalı kol böreği, küt böreği, bol şeyli, bilmem ne yemeği, yok beyti, Ali Nazik falan fişman bana yazmayın diye siz hani uyara uyara bir hal oldum ben. Bitir şu oyunu ya. Bitir oyunu.
Oyunu bitmiyorum. Oyunu bitir kanka. Oyunu bitir helal. Yeah.
Yeah.
Yeah. Hemen bir de e, tereyağlı İskender, İskender bak belamızı ya. Noksidesim. Allah'a emanet. E, hepinizin yanaklarından öpüyorum. Elinize, kolunuza, ayağınıza, beyler ve bayanlar, yandan kayanlar. Bir yayının daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Sıcacık evinizden dışarı çıkmayın. Son bir ara gazla veda ediyoruz. Veda ediyoruz. Dedik. Ve gittik.